Kanka getirdin beni buraya. Hani PS5 nerede? Arkada. Ben sana kol vermiştim. Ha, güzel. Ne oynayalım? Ne istersen her oyun var. FIFA olur. Tamam, hemen açıyorum. Bir dakika. Bir saniye. Tamam, açtım. Hadi oynayalım. Allah. Ya bir düzgün ya. Oğlum bir oturma pozisyonunu ayarlayamadım mı? Heh, ayarladım. Aç hadi oynayalım. Oynuyorlar. Ben bunu ekrana da yazarım. Hadi yeniyorum. Hayır ya. Yenildim. Haha, beni FIFA'da ne zannettin? İyi oynadın kardeş. Aha. Televizyon gitti. PS5 de kapandı. Dur ben bir ne olur bakayım. Kanka elektrikler mi kesildi acaba? Yok ya, ne kesilmesi? Daha bir saat önce geldi. Ne ara kesilir? Şunu sileyim. Hı. Arkadaşlar durun, şunun boyunu büyüteyim. Allah! Şu kol bir şurada kalsın. Ya arkadaş, reklam yiyorum. İnterneti kapanıyor musun? Puh. Geçelim hemen. Dur bir bakayım neden bozulmuş. Açılmıyor. PS5'i açmayı dene. Tamam. Arkadayız, dur.
Hı. Ay dur, bunu freeze yapmamış mıyız? Hı. Onun düğmesi neredeydi? Şurada. Basıyorum basıyorum. Açılmıyor kanka. Neden? Bilmiyorum. Bir kablolara baksan. Dur bir bakayım. Yok. Evet, kablolar düzgün. Allah Allah. Acaba ışıklar mı gitti? Ay elektrik işte. Ay şunu bir ayarlamaya çalışıyorum ya. Heh. Bir bak bakayım. Son kez şöyle şöyle şöyle. Olmuyor keke. Oldu. Acaba yanlışlıkla biz böyle PS düğmesine basıp mı kapattık? Olabilir. Bir dakika açmayı deneyeyim. Aa, olmuyor. Olmuyor mu? Kanka yani o zaman yapacak bir şey yok. Ya elektrikler gitti. Ya elektrikler gitti. Ya da bozuldu. Yani üzgünüm. Üzgünüm oynatamadığım için. Sıkıntı yok ki en azından FIFA oynadık. Evet doğru ya, FIFA oynadın, haklısın. O iyi ama ben şu bir televizyona bakayım. Televizyonda mı vardı? Kanka televizyona baktın ya. Evet doğru, kafamı tüküreyim. Ama ben yine de bir takayım diyeceğim. Öldüm. Nasıl ölmeyi becerdin? Yapımcı yaptı. Ya o yapımcı ya. Oğlum olmuyor ya. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Benim aklımda bir fikir var. Ne fikri? Bunları ancak Olimpos kılıcı canlandırabilir. Kanka sen delirdin mi? Hayır oğlum, böyle tek çare bu.
Ama maalesef ne yazık ki. Dur lan, bu değil. Değil Olimpos kılıcı. Arkadaşlar bu arada onu Olimpos kılıcı yapmıyorum. Okum yok. Neyse. Evet. Şunları biraz sökelim. Sakın o düşündüğüm şeyi yapma. Mecburum. Senin için bu PlayStation artık senin. Bir dakika, olmadı ama ya. Dondu telefon. Nasıl yani keke? O kılıcı ne yapıyorsun sen? Oo. Kanka. Geç. Aa. Şu an tüm enerji yayılıyor ve bitti. Aa. Kanka. Hayır. Oh. Oh. PlayStation'ı bırak şimdi. Kanka. Ulan ben de yapacağım ve dünyayı kaos bastı. O kim böyle? Sen o işi bana bırak. Kaosu kaldıracak kişi benim. Ay yanlış yaptım ya.
A101'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde
Kılıcı ona sokacaktım. <laughs> Yanlışlıkla Kratos'u getirdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben de dünyaya kaosa kız hakim olmasın diye. Ben de aynı kılıçtan kendime sokacağım. Ve dünyaya kaos hakim olmayacak. Lan olmadı. Olmadı ki. Oo.
Evet, şu an dünyayı kaos hakimi bitiyor. İnsanlığın gücünü yayıyor. Video burada bitti arkadaşlar. Efsane bir bölüm oldu. Hem God of War ile ilgili hem PlayStation ile ilgili oldu. Arada yanlış şeyler oluyor. Kusura bakmayın. Görüşürüz.